Zenginliğe giden yol, ilk adımın gücü. Bir gün oturursun, elinde çay, belki biraz yorgunluk, için sıkılır ama adını koyamazsın. Ve o an bir soru belirir zihninde. Ben neden daha fazlasını yapamıyorum? İşte sevgili dostum, o soru zenginliğe atılacak ilk adımdır. Zengin olmak bir yolculuktur ama adımlarla başlar. Her dağ bir adımla tırmanılır. Her servet bir düşünceyle başlar. Ama çoğu insan daha ilk adımı atmadan vazgeçer. Neden mi? Çünkü kafasında şu yalanlar döner. Başlamak için param yok. Benim çevrem yok. Zaten herkes başlamış, ben geç kaldım. Ama gerçek şu, zenginlik başlamakla gelir. Ve başlamak için ihtiyacın olan tek şey cesaret. Zenginliğe ilk adım kendini tanımak. Zengin olmanın ilk kuralı şudur. Sen kimsin, ne istiyorsun? Bunu bilmeden ne iş kurabilirsin, ne yatırım yapabilirsin. Kendine şunu sor. Ben ne yaparken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Hangi alanda kendimi geliştirmekten keyif alırım? İnsanlar benden en çok ne konuda tavsiye istiyor? Cevapları verdiğinde görmeye başlarsın. Sen zaten bir cevhermişsin, sadece üstünü toprak kapatmış. Bilgi, zenginliğin tohumudur. Bilmeden kazanılmaz. Bilgi, zenginliğin en ucuz ama en güçlü yatırım aracıdır. Günde sadece bir saatini bilgiye ayır. Kitap oku, podcast dinle, alanında başarılı olanları takip et. Online eğitimlere bak. Bir YouTube videosuyla bile başlayabilirsin. Bugün öğrendiğin bir bilgi, yarın hayatını değiştirebilir. Ufak ama net hedefler belirle. Zenginlik, bir gün milyoner olacağım demekle gelmez. Adım adım gider bu iş. Başlarken yapman gereken şunlar olsun. Her gün tek bir yeni şey öğren. Haftada bir küçük hedef koy. Kazancının persentonluk bir kısmını kenara ayır. Ayda bir geri dönüp gelişimini değerlendir. Bu küçük adımlar büyük farklar yaratır. Ve bir bakmışsın, hayatın yavaş yavaş şekil değiştirmiş. Eylem zenginliğin ateşleyicisi. Bilmek güzeldir ama yetmez. Zenginliğe giden yolda tek başına bilgi değil, uygulama kazanır. Bir fikir geldiğinde bekleme. Bir fırsat gördüğünde korkma. Bir hata yaptığında pes etme. Yola çıkan herkes düşer. Ama devam edenler kazanır. Çünkü zenginlik düşmekten değil, kalkmamaktan vazgeçenlere küs olur. Sözün özü, zenginliğe ilk adım karar vermektir. Sen bu videoyu izliyorsan, bu dakikaya kadar geldiysen, bil ki ilk adımı atmak üzeresin. Ve bu adımı kimse senin yerine atamaz. Sen atacaksın, sen şekillendireceksin, sen başaracaksın. Çünkü gerçek zenginlik önce zihninde başlar, sonra davranışlarında görünür ve sonunda cebine yansır. Eğer bu video sana bir şeyleri hatırlattıysa, içindeki sesi yeniden uyandırdıysa, şimdi senden bir şey isteyeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara şu sözü yazmayı unutma. Ben ilk adımımı attım. Çünkü bu sadece bir yorum değil, bu bir niyet. Ve niyetle başlayan her yolculuk bir gün mutlaka başarıya ulaşır.